Tanıtım Medya arkadaşımızın düzenlemiş olduğu bu kahvaltıya göstermiş olduğu ilgiden dolayı ben teşekkür ediyorum. Hakikaten bölgemizdeki bütün basın mensubu arkadaşlarımı görüyorum. Ayağınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de ayda bir olsun veya iki ayda bir olsun yine bir araya geleceğiz. Yaklaşık kırk yıldır Esenyurt'ta ikamet eden birisi olarak birbirimizi çok iyi tanıyoruz ama kısaca da olsa kendimi tanıtmak istiyorum. Toğay Çoban, Ardahanlıyım. Yaklaşık seksen sekiz yılından beri de Esenyurt'ta ikamet ediyorum. Siyasi hayatımıza bin dokuz yüz doksan dört yılında Refah Partisi'nde mahalle başkanı olarak başladık. Ardından Saadet Partisi, AK Parti kurulduğu günden beri okul sorumlusu, müşahit, kat sorumlusu olarak görevler yaptık. iki bin on dört iki bin on dokuz döneminde Esenyurt ve Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi olarak tekrar siyasette devam ettik. Bu süre içerisinde Esenyurt'ta Bütçe Komisyon Başkanı, Denetim Komisyon Başkanlığı görevlerini sürdürdüm. Belediye Başkan Yardımcılığı yaptım. Geçen dönemde de yine Bütçe Komisyon ve Denetim Komisyon Başkanlığı yanı sıra da daimi encümen olarak beş yıl görev yaptım. Bu dönemde de hem Esenyurt hem de Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim ve Grup Başkan Vekili görevini sürdürdük. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle de Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle ilçe başkanı olarak görevlendirdim. Rabbim utandırmasın. İnşallah bundan sonraki süreçte de teşkilatımızla beraber sizlerle bir araya geleceğiz. Esenyurt'un ve Esenyurt'un sorunlarını birlikte burada dile getireceğiz. Değerli arkadaşlar, ben özellikle on Ocak Gazeteciler Günü'ydü. Biz seçildiğimiz daha on gün olmuştu. Yeni yönetim kurulunda bir araya gelememiştik, oluşturmamıştık. Sizin de bu önemli ve anlamlı gününüzde bir arada kutlama zamanımız olmadığı için ben bu vesileyle gecikmeli de olsa on Ocak Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Önemli bir gününüz. Siz çünkü yağmurda, çamurda, sıcakta her zaman doğru haber yapmak için elinizden gelen gayreti gösteren arkadaşlarımızsınız. Her birinizin emeğine, yüreğine sağlık. Bu anlamlı gününüzü tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, görev verildiği günden beri de kırk beş yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber sahaya indik. Bu süre içerisinde yaklaşık kırk beş gündür gerek taziye ziyaretleri, gerek cenazeler, gerek düğünler, gerek dernekler olsun, ziyaretler, bizler gidiyoruz, onlar bizlere geliyorlar. Biz elimizden geldiğince de Esenyurt'ta bunu ilk başlarda söyledik. Sıkılmadık el, girilmedik kapı bırakmayacağız dedik.
İlk günden beri de kırk beş yönetici arkadaşımıza beraber Kadın Kolları Başkanımızın yönetimiyle, Gençlik Kollarımızın Başkanlığı yönetimiyle, mahalle başkanlarımızla, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber Esenyurt'ta elimizden geldiğince kırk üç mahallesinde iyi bilen bir arkadaşımız olarak çalışmaya devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde emin olun beni mutlu eden şudur. Yıllardır Esenyurt'ta ikamet eden birisi olarak da ben Esenyurt hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kongre sürecinde, Esenyurt Kültür Merkezi'nde kongre sürecinde yaklaşık üç bin Esenyurt hemşehrilerimiz kongremize gelip bizlere destek verdiler. Bu çok önemliydi, anlamlıydı. Ben bütün Esenyurt hemşehrilerimize burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii bu süreç içerisinde gerek ilçemize gelip bizi tebrik eden hemşehrilerimiz oldu, gerekse bizler de zaman buldukça kendi mekanlarında gidip dernekleri ziyaret ettiğimiz durumlar oldu. Şimdi arkadaşlarımız hazırladığı için baktığım şöyle, TÜMKİAD'ın Esenyurt e, açılışına katıldık. Eğitim kampüsü yapıldı, biraz sonra ona değineceğim. Oraya katıldık. Tokat Reşadiye Güzeldere Köyü'nün açılışı yapıldı. Yine düğünler, burada tabii çok sayıda dernekler, yüzün üzerinde derneklerin ziyaretleri, taziyeler. Bizler bunları bundan sonraki süreçte de elimizden geldiğince de ziyaret etmeye gayret edeceğiz. Şubat iki bin yirmi beşte Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'nin açılışı yapıldı biliyorsunuz. Sizler de katılmıştınız. Tabii açılış denildiği zaman bir herhangi bir meydanda bir miting şeklinde değil, Cumhurbaşkanımızın programından dolayı sadece eğitim külliyesinde bir sınıfta öğrenciler ve öğretmenlerle beraber dar çerçevede üç yüz dört kişinin katıldığı bir program oldu. İnşallah eğitim öğretim yılı Eylül ayında açıldığı zaman da bunun görkemli bir açılışını yapacağız. Çünkü hakikaten Türkiye'de bir ilk. Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi hepimiz biliyoruz. Orhan Gazi Mahallesi'nde yaklaşık bir buçuk sene olmadı bu külliye şu anda açıldı, hizmete devam ediyor. Şu anda üç bin eğitim öğretim gören öğrencilerimiz var. Kampüsü de eğitim öğretime iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda Eylül ayında açılacak. Bakın değerli arkadaşlar, eğitim öğretim yılı açıldığı zaman bu külliyede yaklaşık on iki bin öğrencimiz lise kampüsünde eğitim görecek. Bu ne demektir? on iki bin öğrencimiz Esenyurt'un içinden, lise eğitimi alan öğrencilerimiz Esenyurt'un içinden bu kampüste eğitim öğretimini görecek. Bu ciddi bir rakam. Ben buradan Cumhurbaşkanımıza huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Dedim ya, Türkiye'de bir ilk olan bir kampüs, İnşallah bunun açılışını da Eylül'de Cumhurbaşkanımızın programına göre açılışını görkemli bir şekilde inşallah yapacağız.
Bir de sizler de bildiğiniz gibi ben geçen dönemlerde de meclis kürsüsünde defalarca da söyledim. Esenyurt Belediyesi'nin başlatmış olduğu lise kampüsü vardı biliyorsunuz. Yani bu beş yıldır e, bir türlü hayata geçirilmedi. Hatta yüzüncü yıl programına da Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yetiştirilecek denildi ama geçmiş dönemdeki yönetim ne yazık ki bunu başaramadı, yapamadı. Sadece temeller atıldı, kalındı. Yine iki bin yirmi dört yılında Mart ayında Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazandığında burayı bitireceğimiz sözü verildi ama ne yazık ki yine herhangi bir yol kat edilmedi. Tabii şu anki durumda Esenyurt Belediyesi'ni kayyum yönetiyor, devlet yönetiyor. Şu anda Vali Bey'in kontrolünde Esenyurt Belediyesi yönetiliyor. Lise kampüsünün atıl durumda kalınması her bir vatandaş için, bizler için de gerçekten üzücü. Çünkü buranın bir an evvel yapılması gerekiyor. Koca bir tesis. Burayı da yine Vali Bey'in girişimleriyle, vermiş olduğumuz desteklerle Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşüldükten sonra burası Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar devredildi. Milli Eğitim Bakanlığı da burayla ilgili bir buçuk sene sürmez dedi. Biz burayı tekrar eğitim öğretim yılını açacak şekilde burayı bitireceğiz dediler. İnşallah burada bittiği zaman, yine beş lise bir arada bittiği zaman eğitim öğretim açısından da Esenyurt'ta ciddi bir şekilde yol kat edilmiş olur. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımızın Esenyurt'ta bildiğimiz Marmara Park'ın altında dört okul yatırım programına alındı. İki ilkokul, bir ortaokul, bir de anaokul olmak üzere burada dört okul da Esenyurt'un değişik bölgelerinde yine eğitim konusunda yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmasıyla inşallah bunlar da kısa bir şekilde bitirdikten sonra eğitim öğretim yılına açılacaklar. Yaşıyoruz. Esenyurt'ta hepimiz biliyoruz. Şu anki durumda Esenyurt Devlet Hastanesi, iki yüz kapasitesi Devlet Hastanesi orada e, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyor. Yeterli mi? Değil elbette. Bizler de bunu biliyoruz. Hemen yanında ek bina Cumhurbaşkanımız da müjdesini verdi. Esenyurt Devlet Hastanesi Necmi Kadıoğlu ek binası da yine inşallah iki üç ay içerisinde yine burada hizmete açılacak. iki yüz elli kapasiteli bir hastane inşallah zannedersem ya Nisan ya Mayıs ayında burası da açılacak. Bu iki hastanenin toplam dört yüz elli olmasından dolayı inşallah bizlerin de ve yetkili arkadaşların girişimleriyle burada bir eğitim araştırma hastanesi olmasını istiyoruz ve bu konularda inşallah çalışmamızı yapacağız. Çünkü yeterli mi değil. Bakın nüfus e, açıklandı. Esenyurt nüfusu şu anda dokuz yüz seksen sekiz bin.
Yani şu anki durumda Türkiye'de ilçe bazında en büyük nüfusa sahip Esenyurt ilçemiz. elli yedi ilden daha büyük nüfusa sahip bir ilçemiz. Şimdi burada da devlet hastanesinin yanı sıra da inşallah yine belediyenin girişimleriyle, Sağlık Bakanlığımızın bu konularda da çalışmalarıyla yine bir ağız ve diş sağlığı hastanesi projesi var. Bunlar da yatırım programına almak için girişimler devam ediyor. İnşallah bunların da durumlarını, imar durumlarını da sizlere ileriki günlerde de yine anlatacağız ve biz Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nin de inşallah bu yıl yatırım programına alınması için gayret edeceğiz. Arkadaşlar en büyük sorunlarımızdan birisi de biliyorsunuz imar durumuydu. Esenyurt'ta Kıraç imar durumu yine belediyemizin girişimleriyle e, Kıraç bölgemizdeki imar durumları onaylandı. Şu anda askıya çıktı. Bir ay içerisinde askı süreci bittikten sonra Esenyurt Kıraç bölgesinde imar sorunları kalmamış oluyor. Tabii diğer bölgelerde de mahkeme süreçleri devam ettiği için eğer mahkeme reddetmezse hemen bu bölgelerde imarlara açılacak. Bu çok önemli çünkü Esenyurt'ta yıllardır imar durumu e, bir türlü sorun haline gelmişti. Çünkü şikayetler olduğu zaman, mahkemeye verildiği zaman ister istemez orada bütün adalar askıda kalınırdı ve çalışma yapılamıyordu. Ben bu bakımdan da emeği geçen bütün birim arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bizim yine bildiğiniz gibi iki tane termal tesisimiz var. Yaklaşık iki bin on bir yılından beri de bu termal tesislerimiz çalışıyordu. Tabii bu beş yıl süre içerisinde ne yazık ki termal tesislerden yeterince verim alamadık. Saadetdere termal tesisi açıldı denildi. Biz aldığımız son bilgileri de şu anda bayağı bir tadilatları var. Yine o tadilatlar inşallah kısa bir zaman içerisinde çözülecek. Şu anda faaliyette. Ayrıca termal tesisin üst tarafında yani sanki bir otel gibi kullanacak bir duruma getirilmiş. Bunu da yetkili arkadaşlardan görüşüldükten sonra orası da kapatılıp halka açılacak duruma getirilecek. Yine Kıraç bölgemizdeki bildiğiniz gibi orada da yine bir termal tesisimiz yaklaşık beş yıldır çalışmıyor, tadilat yapılıyor denildi. Ben de denetim komisyonu, bütçe komisyonu başkanı olarak geçmiş dönemde burayı da kendim bizzat gördüğüm için de hakikaten işler acısıydı. Bir an evvel de ben yetkili arkadaşlara seslendim. Bu termal testleri artık bir an evvel Esenyurt'un hizmetine açılsın dedik. Sağ olsun yine gelen Vali Bey buraya da el attı. Zannedersem üç dört ay içerisinde de bu termal tesisimiz Esenyurt'un hizmetine açılacak. Açılması da gerekiyor. Çünkü koca bir tesis orada çürümeye terk edilmesi hiçbirimizin gönlünü el vermez. Belediyecilik anlayışını hepimiz çok iyi şekilde gördük. Esenyurt halkı da çok iyi şekilde gördü. Ancak biz buna rağmen biz her kapıyı çalacağız. Dinleyeceğiz. Gönül kırgınlıkları olabilir, kızgınlıklar olabilir. Bizim bilemediğimiz bazı sebepler olabilir. Biz bunları dinleyeceğiz. İnşallah öncelikli iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı yapmak, ardından da iki bin yirmi dokuzda Esenyurt Belediyesi'ni Ak Belediyecilik'te kavuşturmak istiyoruz. Bunun için çalışacağız. Teşkilatlarımız hazır. Geçmiş dönemde görev yapan tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımıza, ilçe başkanlarının nezdinde tüm yönetim kurulu üyelerine, yöneticilere, mahalle başkanlarına, teşkilatlarımıza, üyelerimize teşekkür ediyoruz. Çok diri bir, güzel bir teşkilat bıraktılar. Bizler de elimizden geldiğince bu çıtayı biraz daha yüksek, yukarıya çıkarmak istiyoruz. Çünkü Esenyurt'un sorunlarını, sıkıntılarını en iyi bilenlerden bizleriz. Bizler burada yaşıyoruz. Eğer burada gerçekten emin olun ki güzel hizmetler yapılmış olsaydı ben gönül rahatlığıyla son altı yıldır çok güzel hizmetler yapıldı, şu şu şunlar da yapıldı, geçmiş döneme de teşekkür edip diyebilecektim. Ancak ne yazık ki herhangi bir çalışma göremediğimiz için de bizler de bunları gördükten sonra önümüze bakıp çalışmalarımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar, konuşacaklarımız daha çok. Sizlerin de mutlaka sorularınız olacaktır. Biz tabii buradaki maksadımız öncelikle sizlerle beraber bir tanışmak, bir sohbet etmek. Geldiğimiz yaklaşık iki ay süre içerisinde de neler yapıldı, neler yapmak istediklerimizi, hedeflerimizi kısaca bir şekilde sizlerle paylaşmak istedik. O bakımdan ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine bir araya geleceğiz. Birlikte sorunlarımızı, sıkıntılarımızı konuşacağız. Çünkü Esenyurt bizim, Esenyurt hepimizin. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.